Şu an geç dönem, biraz bize erken ama Mısır medeniyeti için geç olarak sayılabilecek bir tanrı heykelinin önündeyiz. Buna Bes tanrısı denir. Herhangi bir tapınağı yoktur. Adına yapılan özel bir tapınak yoktur. Bu tanrı genelde ev tanrısıdır. Evin nimetinden, evin hububatından, evin mutluluğundan, evin çoluk çocuğundan, evin babasından, evin annesinden, yani bizatihi evin her şeyinden sorumlu olan bir tanrı heykelidir. Bes tanrısı diğer tanrılar kadar kuvvetli, kudretlidir. Fakat adına yapılan bir mabet, fakat adına yapılan bir dini ritüel yoktur. Çünkü bütün evler, ne kadar ev varsa Mısır medeniyetinde bütün evler Bes tanrısının zaten mabedidir, tapınağıdır. Mısır'da bu erken dönem, bizim için erken dönem ama Mısır için geç dönem olan milattan önce yedinci yüzyıl, yani günümüzden iki bin yedi yüz sene önce Mısır'da yaşayan, Mısır'da bulunan tüm evlerde Bes tanrısına özel bölümler olmak zorundaydı. Bu kanuni bir zorunluluk kadar büyük bir zorunluluktu. Bes tanrısının bir aslanın bacaklarından tutup aşağıya doğru sallandırdığı bu heykelde biz tabiatın, biz doğanın, biz ormanların kralı, kuvvet ve kudret göstergesi. Hatta Osmanlı zamanında bile mesela Dolmabahçe Sarayı'nda, mesela Beylerbeyi Sarayı'nda padişahlara anneleri aslanım derdi. Bu yüzden sarayların her tarafında aslan heykelleri bulunmaktaydı. Gidin Dolmabahçe'ye, gidin Topkapı Sarayı'nın aslanlı bahçesine, gidin Beylerbeyi Sarayı'na, her tarafta aslan figürleri bulunmaktaydı. Aslan güç ve kuvvet demekti. Bu yüzden burada bir aslanı, o gücü ve kuvveti ifade eden aslanı aşağıya doğru tutmuş, kuvvetini, tanrısal gücünü insanlara göstermiş Bes tanrısı. Bir Osman Hamdi Bey kazanımı. Osman Hamdi Bey bulmuş, buraya getirmiş. Ve Osmanlı zamanındaki mühürde bakın burada hala bulunmakta.
üç yüz yetmiş dokuz yazmaktadır. Osmanlı rakamlarıyla üç yüz yetmiş dokuz hala bizi karşılamaktadır. Arkeoloji Müzesi Osman Hamdi Bey tarafından tefriş edilmiş, Osman Hamdi Bey'in isteği ile Alexander Vallaury'e yaptırılmış müthiş bir eserdir. Sonradan müzeye çevrilmedi. Müze olsun diye yapıldı. Bu ender binalardan birisidir. Çok tanrılardan bahsetmişken çok tanrıları reddeden, tanrı inancının çokluğunu reddeden dine atıfta bulunalım ve gezimize devam edelim. La ilahe illallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.